Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e benzerliğiyle tanınan sinema sanatçısı Göksel Kaya, gündem programına konuk oldu. Atatürk'ün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde giydiği özel smokinle programa katılan ünlü sanatçı, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı üzerine konuşarak özel yaşamına ilişkin soruları da yanıtladı.
Bakışları, bir anki durup da şok geçirmesi, alıştım yani Türkiye genelinde dolaştığımda bu tür şeylerle karşılaşıyorum. Hoşuma da gitmiyor değil yani, gidiyor çünkü benim her zaman söylüyorum şahsıma münhasır değil bu gösterilen ilgi, saygı, sevgi. Benim kişiliğimin dışında Mustafa Kemal Atatürk'e benzerliğimden dolayı Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e gösterilen bir saygıdır bu. Ona gösterilen sevgidir. Bu da beni son derece mutlu ediyor. Tabii şimdi hepimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet dönemindeki resimlerini görüyoruz ve onlar hep hafızamızda kalıyor. Bundan dolayı gençlikte benzerlik devam ediyordu yani ama yaş ilerledikçe o Cumhuriyet dönemindeki Mustafa Kemal Atatürk'ün silüeti meydana çıkıyor. Daha da gittikçe de benziyor yani. Denizli'ye bir ay önce geldiğimizde bir proje için tekrar DENİZLİ halkı bizi sevdi.
Bugün gelme sebebiniz?
Biz de DENİZLİ halkını sevdik. Özel bir kolejde bugün 23 Nisan etkinlikleri için davet edilmişti. Kısa bir oyunumuz vardı. Oyunumuzu bitirdik. Oradan tekrar Buldan'a, Buldan Belediye Başkanı'nın davetlisi olarak oradaki etkinliklere katıldık. Hatta kolejde ben yanımda birlikte gitmişiz Cemal Cemeko yönetmenimle.
Buradan selam yolluyoruz.
Ona da selam yolluyorum.
Selam yolluyoruz derken buradan kendisi aslında kamera arkasında.
Evet, kendisi de burada. O kadar coşkuluydu ki ben kendimi zor tuttum sahnede. O minik yavrular, yetişkinler ve veliler hepsi gözyaşına boğuldu. Baktım Cemal Cemeko da ağlamış. Ben ilk defa burada ağladım ve şok oldum diyor. Ulusal Egemenlik Bayramı'nı yürekten kutluyorum. Tüm DENİZLİ halkına da saygı, selamlarımı iletiyorum.
Sağ olun, bugün çok özel giyinmişsiniz.
Sizleri çok seviyorum.